Şimdi olaya şöyle bakmak lazım. Bu mesele şu an ülkemizin sorunu CHP'nin meselesi değil. Vatandaşın meselesi, milletin meselesi. Şu anda sadece CHP seçmeni ya da üyesi mağdur değil, Türk insanının hepsi mağdur. Devlet memuru da mağdur, işçi de mağdur, emekçi de mağdur, öğrenci de mağdur. Bunu net görmek lazım. Şimdi tabii erken seçim olur, olmaz, işte ön seçim olur, olmaz, Ekrem İmamoğlu aday olur, olmaz. Bu CHP'nin iç meselesi. Buna bizim çok fazla söz söyleme hakkımız olamaz. Ama CHP tabii ana muhalefet partisi olduğu için ister istemez biz muhalefet partileri olarak şunu istiyoruz. Şimdi bakınız, karşımızda kabul etsek de etmesek de bir iktidar var. Ve bu iktidar diyor ki ben %50'nin desteğini aldım. Dolayısıyla ben %50'nin desteğini aldım, ben istediğimi yaparım diyor. Kendi parti yönetimi, kendi MYK'sında da, ülke yönetiminde de işte hukuksal gelişmeleri hep duyuyoruz. Her konuda ben ne diyorsam o olacak. Çünkü benim arkamda halk var. %50'nin desteğini aldım. Ben istediğimi yaparım diye pervasızca bir gidiş var. Şimdi biz fiziksel olarak baktığımız zaman şimdi bir bardağa bakalım. Yarısı %50'si de su olsun. Şimdi bunu %50'si dolu dediğim zaman doğru söyler misiniz? Evet, doğru söylersiniz. Bu anlamda Recep Tayyip Erdoğan doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ama ben de kalkıp ya bu bardağın %50'si boş dersem ben yanlış söylemiş olurum. Hayır, ben de yanlış söylemiş olmam. Dolayısıyla evet doğru, %50 belki destek var ama %50 de şu anda hükümete destek vermeyen bir vatandaş kitlesi var.
En az.
Dolayısıyla muhalefete düşen bu %50 kitleyi bir araya getirmektir, bir blok haline getirmektir. Bakınız, Ertuğrul Gazi çocuklarını bir araya topluyor. O Ertuğrul Gazi'nin işte Osmanlı kuruluşundaki o şeyi vardır, çocuklarına vasiyeti vardır. Topluyor diyor çocuklar, her birine birer dal veriyor, ağaç dalı veriyor. Kimse kalın veriyor, kimisi ince veriyor, kimisi daha kalın veriyor. Alın bunları kırın bakalım diyor. Hepsi birer birer kırıyorlar bunu. Sonra diyor ki ikişer yapın, ondan sonra kırın bakayım diyor. Bazıları kırıyor, bazıları kırmakta zorlanıyor. Daha sonra dalları 3, 4, 5 yapınca hiçbiri kıramıyor. İşte ona ne diyor ki daha sonra, evlatlarım diyor, siz bir tehlikeyle bir sorunla karşılaştığınızda eğer birlik ve beraberliğinizi korursanız hiç kimse sizi yenemez diyor. Dolayısıyla şimdi biz bu arada hükümet diyor ki ben %50'yim, sen %2'sin, sen %5'sin, sen %25'sin, sen %30'sun. Dolayısıyla ben hepinizi yenerim diyor. Dolayısıyla CHP'nin tek başına şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı yıkmaya gücü yetmez. Bunu çok net anketlere görüyor. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. O nedenle biz öyle bir şey ortaya koymamız lazım ki Türkiye'de şu an yanlış giden her neyse, bu adaletse, Bu eğitimde sorunsa, bu ekonomi ise, bu anayasaya karşı çıkmaksa, bu adaylık konusuysa, bu erken seçimse, her neyse, bu konuda Mustafa Kemal Atatürk'ü kabul eden, Türkiye'nin üniter yapısını kabul eden, bu ülkenin birlik ve beraberliği ben de varım diyen, parlamenter sistemi evet diyen her kim var ise, ayrı düşünceleri bir tarafa var ise eğer bırakıp Mustafa Kemal Atatürk'le bir araya gelip bizim yekbücük hareket etmemiz lazım. Beraber politikalar geliştirmemiz lazım. Ve bu birlikteliği seçime özel değil, bir halk hareketi olarak toplumsal ittifak halinde bunu yapmak lazım. Herkes tabanında bu anlamda söylenmeli. Şimdi ben işte şunu söylüyorum ve ben öndeyim, hadi siz de benimle gelin demek her zaman rağbet bulmayabilir. Yapmamız gereken bizim bu anlamda beraber politikalar geliştirmemiz ve artık toplum öyle bir hale gelecek ki ya tamam %50 Recep Tayyip Erdoğan'ın AKP'nin arkasında bir destek var ama bak muhalefet de bir blok oluşturdu. Ben bu blokla beraber olup ben bu işi halledebilirim diyecek vatandaşa iradeyi ortaya koymak lazım. Şu an birçok kere vatandaş nasıl olsa ben bunu yıkamam diyerek gidip mevcut iktidara ne yapıyor? Ona yakın olmaya çalışıyor. Bilse ki vatandaş onu yıkacak bir güç var karşısında, bir ve beraber olacak. Bu anlamda şu anda bizim bir an evvel şu CHP'nin içinde o vardı bu vardılar bir tarafa bırakıp tam tersi bir muhalefet bile oluşturmanın yolunu bulmamız lazım. Bakınız Genel Başkan Hüseyin Baş Bey Bursa'da çok güzel bir seslenişte bulundu. Dedi ki eğer burada mesele ülkenin birlik ve beraberliği ise, ülkenin üniter yapısını korumaksa, ülkenin Türkiye Cumhuriyeti sorunlarını çözmekse, ben Bağımsız Türkiye Partisi'nin tüm organı yetki alan bir Hüseyin Baş olarak konuşuyorum. Ben her ortamda her şeye evet demeye, konuşmaya varım diye bir ifade kullandı. İşte bunu tüm muhalefetin ortaya koyması lazım. Bizim burada sorunların hepsi tek tek tüm muhalefet partilerini çıkaralım. Özellikle meclis içi muhalefeti veya işte efendim CHP'sini veya efendim İYİ Partisi'ni hepsini yan yana koyalım. Hepimiz aynı şeyleri eleştiriyoruz.
Anladım.
Ama dolayısıyla hepimiz aynı şeyi eleştiriyorsak, hepimiz parlamenter sistem diyorsak, hepimiz ülkenin birliği beraber diyorsak, hepimiz fabrikalarına dönelim diyorsak, o zaman bir araya gelmemiz engel ne? Bunu bir dediğim gibi seçim ittifakı anlamında söylemiyorum. Bir söylem geliştirme adına. Çünkü biz vatandaşı bir nokta getirmek zorundayız. Vatandaşı bir noktaya getirmeden gidecek seçimde yine AKP ayak oyunlarıyla beraber seçimi alacaktır. O nedenle vatandaşı bir noktaya getirme adına eğitimler mi yapacağız, seminerler mi yapacağız, konferanslar mı yapacağız, beraber toplantılar mı yapacağız? Bunu bir toplumsal kitle hareketi haline getirecek her ne gerekiyorsa hep birlikte olup ortak paydalarda birleşmek ve bu sorunu çözmek zorundayız. Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ülkenin önünde büyük bir engel olduğunu, güçlendirilmiş parlamenter sistemin ülkemizin tek çıkışı olduğunu, aksi halde sıranın hepimize geleceğini unutmamalıyız. Bakınız önce Hüseyin Baş, Soruşturmaya çağrıldı. İşte efendim adli kontrole bırakıldı. Ümit Özdağ şu anda Marmara cezaevinde. İşte Ekrem İmamoğlu'nun şu an hakkında 25 yıl gibi bir davadan bahsediyor. Ya bu adam adam mı öldürdü ya? Bir insan bile öldürseniz 25 yıl hapiste yargılanmıyorsunuz.
22 yıl 6 ay üst sınırı. Bilinçli taksiri.
Dolayısıyla böyle bir ortamda bir demek ki sıra hepimize gelecek. Yarın susurursa belki Özgür Özel'e de gelecek, Mansur Yavaş'a da gelecek. Öyle bir gidişatla gidiyoruz. Dolayısıyla bizim bir ve beraber olmak zorundayız. O ağaç dallarının hepsinin yan yana geldiği zaman kimse onu kıramaz. Eğer onu ben kalın dalım beni kıramazlar diyorsanız hayır, onu da kırarlar. Dolayısıyla ben kalın dalım demeden, ben ince dalım demeden bir ve beraber bir muhalefet bloğu oluşturmak zorundayız. Tekrar söylüyorum, bunu bir sadece seçim dönemi, erken seçim olursa konuşuruz. Bizim adayımıza destek veriyor musunuz? Bizim adayımız odur anlamında söylemiyorum. Toplumu bilinçlendirme, tüm toplum bu anlamda bir ayıktırmak, hakikatleri ortaya koymak anlamında bunu ifade etmek istiyorum. Ancak bu şekilde ben bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün o Kurtuluş Savaşı'nda ortaya koyduğu mücadele çok inanılmaz bir mücadele. Bandırma gemisine İstanbul'a bindiğinde Samsun'a giderken gemide beraber olduğu insan birçok kendisi aynı düşünmüyor. Kimi Halide Edip adı varlar, diğerleri öyle düşünmüyor. Kimisi İngiliz mandası diyor, kimisi Amerikan mandası diyor. Gemide onları ikna ediyor ve bir birliktelik ortaya koyuyor. İşte bizim bu anlamda bir birlikteliğe ihtiyacımız var. Eğer biz ülkenin fabrika ayarlarına dönmek tekrar istiyorsak tekrar Mustafa Kemal Atatürk çizgisinde birlikte olmak istiyor. Ki her zaman diyoruz Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk birleştir haçtır. İşte bu nokta aslında merkez olarak bunu aldığımız zaman güzel sonucu hep birlikte yapacağız ve vatandaşı hak ettiği yere hep birlikte inşallah getireceğiz diye ümit ediyorum.